Evet arkadaşlar. Kar çok güzel yağıyor arkadaşlar.
Cinayetin detayları da kamuoyuna düştü.
Bakın.
İddiaya göre sevgilisiyle aldatıldı.
Söylemeye gerek yok.
Karısına göz dikmiş, kocasını da işte bu yüzden zehirledi.
Bildiğiniz kar yağıyor ilkbaharda.
Üstelik aynı şeyi bir yıl önce de denemişti. Yapılan otopsi şüpheleri haklı çıkardı.
Çok ilginç. Bak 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 bak.
Müge Anlı'nın çabalarıyla aydınlatılan cinayet nedeniyle Ayşe Arman müebbet hapis cezasına çarptırıldı.
Bu kar yağma <coughs> yedi, yedinci bölüm
Oldu. Arman öldürme suçlamasıyla müebbet hapis cezasına çarptırıldı.
kar bitisi kar bitiyor.
İnsanın birini suçlaması zordur ama gerçekten tanıdığınız birine suçlamalarda bulunmak, bu e, içinizdeki kuşkuları dile getirmek çok daha zordur.
Evet arkadaşlar, kar bit bitiyor.
Bence bir kahramanlıktır hatta. Kızlar bunu yaptılar işte. Söz konusu olan anneleri de olsa hakkın yanında durdular.
Evet arkadaşlar, kar yağıyor.
İstanbul'da Bakırköy'de hırsızlar gözlerini kestirdikleri bir eve girdi.
Kar yağdığı için
Ama sırada ev sahibiyle göz göze gelince kaçmaya çalıştılar. Yağmurdan kaçarken dedik çünkü onları binanın kapısında polis bekliyordu. Bir bağırışma.
görüyorsunuz kar yağıyor.
Bir silah. Sessizlik silah sesleriyle bozuldu. Bakırköy'de evlere dadanan üç hırsız kıskıvrak yakalandı.
Gördüğünüz değil mi arkadaşlar? Kar yağıyor.
Sabah saatleriydi, herkes uyuyordu. Ancak o başındaydı. Gözlerine kestirdikleri apartmana girip hemen işe koyuldular. Kapıyı açıp odaları kontrol ederken sahibiyle karşılaştı.
Görüyorsunuz.
Zorlandım diyen apartman sakinleri geri çekilirdi.
Çatılar kar içinde.
Polis de o üç şüphelinin peşindeydi.
Arabalar kar içinde.
Hırsızlardan biri apartman sakiniyle göz göze geldi.
Yani ilkbaharda ilk kez bu kadar kar yağıyor Avrupa'da, belki kıtada.
Karşılandı. Karşılarında polisi gören hırsızlar dur ihtarına rağmen kaçmayı sürdürdü.
Yani geçen iki bin on sekizde bayağı iyi yağıyordu.
Bütün hırsız apartman çıkışında kıskıvrak yakalandı.
iki bin on dokuzda yani kötüleşti kar yağma.
Silahla etkisiz hale getirildi.
Biraz çakal gibi bir şey olmuş.
Kötüleşti.
Polis hırsızı yaralamış.
Gözaltına alınan şüphelilerin İstanbul'da son bir haftada on altı ayrı evden bir milyon liralık vurgun yaptığı ortaya çıktı.
Gittikçe daha çok artmaya başladı bu hırsızlık olayları. Her tarafta kameralar var ama yine de caydırıcı olmuyor demek ki.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yani bu da kar yağıyor.
Dünyaca ünlü Profesör Doktor Mehmet Öz yine gündemde ama bu kez konu dünya sağlığı.
Arkadaşlar şimdi daha fazla isterseniz daha fazla konuşacağım.
Kanser düzenlediği iddia edilmişti. Savaş hakkında
Yani canlı yayın da yapacağım.
Churchill, when I often come